Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli matematik öğretmeni Özge Duygu Baykal Gedik. Sizlerle Y K S soru çözümleri kapsamında iki bin yirmi dört A Y T testindeki matematik sorularını çözeceğiz.
on birinci soru. A ve B gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde bir fx fonksiyonu verilmiş. Bu fx fonksiyonu pozitif gerçel sayılarda pozitif, negatif gerçel sayılarda negatif değerler almaktadır. Buna göre A sayısının alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? F fonksiyonu pozitif gerçel sayılarda pozitif, negatif gerçel sayılarda negatif değerini alıyorsa, o zaman fonksiyonumuzu şöyle çizersek orijinden geçmeli. Peki orijinden geçen fonksiyonumuzu oluşturduk. Kontrol edelim. Bakın gerçekten x'e pozitif değerler verdiğimizde y'nin karşılığında da hep pozitif değerler aldığını görürüz. X'e negatif değerler verdiğimizde y'nin de negatif değerler aldığını görürüz. Bu y eşittir ax tarzında bir fonksiyonmuş. Buradan da a mutlaka sıfırdan büyük olmalı. Şimdi fonksiyonumuzda fonksiyonumuz orijinden geçtiğine göre x sıfır iken y'nin de mutlaka sıfır olması gerekiyor. Fx'i yazalım. Fx x küp artı dokuz x kare artı ax artı b. X gördüğümüz yere sıfır yazarsak o zaman b eşittir sıfır olacaktır. Demek ki fonksiyonumuz fx eşittir x küp artı dokuz x kare artı ax olmalı. Her bir terimde x'ler ortak olduğu için x parantezini alırsak x kare artı dokuz x artı a olur. Şu ifadenin sıfırdan büyük olması gerekiyor her zaman. O zaman delta sıfırdan küçük olmalı. Delta b kare eksi dört a c'den b kare eksi dört a c formülünü kullanırsak dokuzun karesi eksi dört çarpı bir çarpı a sıfırdan küçük olmalı. seksen bir eksi dört a küçüktür sıfır, seksen bir küçüktür dört a, seksen bir bölü dört küçüktür a olmalı. seksen bir yaklaşık olarak yirmi virgül nokta noktalı bir sayı. yirmi virgül nokta noktalı bir sayıdan büyük olan en küçük tam sayı yirmi bir olacaktır. Demek ki A sonucu A'nın alabileceği en küçük tam sayı yirmi birmiş ve doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
on ikinci soru. Ortak farkı R olan bir A N aritmetik dizisi için bazı eşitsizlikler verilmiş. Buna göre R sayısının alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Öncelikle A N aritmetik dizisinin genel terimini A bir artı n eksi bir çarpı R şeklinde yazdığımızı bir hatırlayalım. A otuz, birinci eşitsizliğimizi yazalım. A yirmi beş küçüktür elli üç. Genel terim formülümüzü kullanırsak A otuz gördüğümüz yere o zaman A bir artı yirmi dokuz tane R eksi A yirmi beş gördüğümüz yere A bir artı yirmi dört tane R küçüktür elli üçmüş. A birler birbirini götürür. yirmi dokuz tane R'den yirmi dört tane R çıkarsa beş R küçüktür elli üç. R elli üç bölü beşten küçükmüş. Aynı şekilde ikinci eşitsizliğimizi yazalım. A yirmi beş eksi A sekiz de elli üçten büyükmüş. A yirmi beş gördüğümüz yere A bir artı yirmi dört R eksi A sekiz gördüğümüz yere A bir artı yedi R yazarsak bu da elli üçten büyükmüş. Yine aynı şekilde A birler birbirini götürecek. yirmi dört R'den yedi R çıkarsa on yedi R büyüktür elli üç. R büyüktür elli üç bölü on yedi olacaktır. Bulduğumuz bu iki eşitsizliği bir araya getirirsek demek ki R değerimiz bizim elli üç bölü beşten büyük, küçük, elli üç bölü on yediden büyük olmalıymış. Bu aradaki tam sayıları istiyoruz. elli üç bölü beş on virgül altıdır. elli üç bölü on yedi üç virgül nokta nokta bir sayıdır. O zaman bu aradaki değerlerin toplamı üçten büyük olan dört artı beş artı altı artı yedi artı sekiz artı dokuz artı on ve bunların hepsinin toplamı kırk dokuz olacaktır ve doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Soru on üç. A, X ve Y pozitif gerçel sayılar olmak üzere küçükten büyüğe doğru sıralanmış logaritma A tabanında X, logaritma A tabanında Y, logaritma A tabanında X artı Y sayıları ardışık tam sayılar olduğuna göre logaritma A tabanında iki A artı bir ifadesinin değeri kaçtır?
Logaritma a tabanında x, logaritma a tabanında y, logaritma a tabanında x artı y. Bu sayılar ardışık tam sayılarsa o zaman her ardışık sayı arasındaki fark bir olmalı. Demek ki logaritma a tabanında y eksi logaritma a tabanında x eşittir bir olmalı. Çıkarma işlemi olduğuna göre ben bunu şu şekilde yazabiliyordum. Logaritma a tabanında y bölü x eşittir bir. Bunu da y bölü x eşittir a'nın birinci kuvveti yani a şeklinde yazabilirim. Aynı şekilde logaritma a tabanında x artı y eksi logaritma a tabanında x eşittir iki olmalı. Her biri birer birer arttığına göre. Bunu da aynı şekilde bölüm şeklinde yazarsam logaritma a tabanında x artı y bölü x eşittir iki. Buradan da x artı y bölü x eşittir a'nın karesi olacaktır. Ayrı ayrı paydada yazalım. Y bölü x eşittir a'nın karesi. bir artı y bölü x'i de a bulmuştuk yukarıda. Demek ki a'nın karesi eşittir bir artı, şuraya yazalım, bir artı a'ymış. Benim iki a artı bire ihtiyacım var. Her eşitliği her iki tarafında a ile çarparsam a'nın küpü eşittir a artı a'nın karesi. A'nın karesi gördüğüm yere yine aynı şekilde bir artı a yazarsam iki a artı bire ulaşmış oldum. Yani a'nın küpü aslında iki a artı bire eşitmiş. Bizden istenen logaritma a tabanında iki a artı bir'di. Logaritma a tabanında iki a artı bir yerine a'nın küpü yazabilirim. üçü başa atalım. üç tane logaritma a tabanında a. Bu da üç çarpı birden üç olacak ve doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. on dördüncü soru. Melisa her birinin yarıçapı farklı bir doğal sayı olacak biçimde yarıçapları bir santimetre, iki santimetre, üç santimetre, nokta nokta on santimetre olan daire biçimindeki on kartonu bir masanın üzerine merkezleri çakışacak şekilde üst üste dizecektir. Melisa bu dizilimi üstten bakıldığında dairelerden yalnızca biri hiç görülmeyecek biçimde kaç farklı şekilde yapabilir? Şimdi öncelikle yarıçap uzunluğu bir santimetre olan kartonu diğer dokuz tane kartonun altına merkezleri çakışacak şekilde yerleştirdiğimiz zaman bir santimetre yarıçap uzunluğu karton asla gözükmeyecektir. Demek ki seçebileceğimiz dokuzun birlisi dokuz durum var. Aynı şekilde yarıçap uzunluğu iki santimetre olan kartonu bir ve ikinin dışında sekiz santimetre, sekiz tane kartonumuz olduğuna göre sekizin birlisi şeklinde yerleştirebiliriz. Aynı şekilde yarıçap uzunluğu üç santimetre olan kartonumuzu da geriye kalan yedi tane kartonun merkezleri çakışacak şekilde yerleştirirsek yedinin birlisi yedi tane olacaktır. Aynı şekilde işlemlerimizi tekrar ettiğimiz zaman yarıçap uzunluğu dokuz santimetre olan karton sadece on santimetre, yarıçap uzunluğu on santimetre olan kartonun altına geldiğinde görülmeyecektir. Bunun da sadece bir durumu söz konusu. Bizden bunların her birinin olabilecek durumlarının toplamı isteniyor. iki artı, üç artı, dört artı, nokta nokta dokuza kadar olan sayıların toplamı. Bu da dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş olacak ve doğru cevabımız C seçeneği olacak. on beşinci soru. Duru'nun evinin yakınında bulunan otobüs durağına belirli bir otobüs yedi bölü on olasılıkla saat tam sıfır dokuz sıfır ikide, üç bölü on olasılıkla ise saat tam sıfır dokuz sıfır üçte gelmektedir. Bu otobüse binmek için saat tam sıfır dokuz sıfır sıfırda evden çıkan Duru'nun bu durağa varması bir bölü iki olasılıkla yüz saniye, üç bölü on olasılıkla yüz elli saniye, bir bölü beş olasılıkla ise iki yüz elli saniye sürmektedir. Buna göre otobüs durağa geldiği anda Duru'nun durakta bulunma olasılığı kaçtır? Duru'nun evden çıkış saati, Duru'nun evden çıkış saati dokuz sıfır sıfır. Şimdi Duru bir bölü iki olasılıkla yüz saniye. Bu yüz saniye bir dakika kırk saniyedir. Demek ki Duru bir bölü iki olasılıkla dokuz sıfır ikideki otobüse ve dokuz sıfır üçteki otobüse yetişiyor. Şimdi bunun olasılığını hesaplayalım. bir bölü iki olasılıkla geldi. dokuz sıfır ikideki otobüsün gelme olasılığı yedi bölü on artı yine bir bölü iki olasılıkla hareket etti. Otobüsün gelme olasılığı üç bölü on. Bunun toplamı on bölü yirmi. Bu da bir bölü iki. Peki Duru üç bölü on olasılıkla yüz elli saniye. yüz elli saniyede iki dakika otuz saniye. O zaman Duru sadece ve sadece dokuz sıfır üçteki otobüse yetişir. Duru'nun üç bölü on olasılıkla hareket etti. Geldiği zaman otobüsün geliş olasılığı üç bölü on, dokuz bölü yüz olacaktır. Şimdi bir bölü beş olasılıkla da iki yüz elli saniye, bu da dört dakika on saniyedir. E, eğer Duru bir bölü beş olasılıkla iki yüz elli saniye sonra evden çıkarsa o zaman hiçbir otobüse yetişemeyecek. Bunun olasılığı sıfır olacaktır. O zaman olasılıkları toplarsak bir bölü iki artı dokuz bölü yüz. elli ile bir bölü ikiyi genişletirsek elli dokuz bölü yüz elde ederiz ve doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. on altıncı soru. M ve N doğal sayılar olmak üzere bir ifade verilmiş. Bu ifadenin açılımındaki sabit terim altmış olduğuna göre M artı N toplamı kaçtır? İfademizi yazalım. X artı beş bölü x üzeri m'nin m'inci kuvveti bize verilmiş. Bu ifadenin sabit terimi altmış. O zaman ben n'in r'lisinde sabit terime ulaştığımı düşünürsem x üzeri n eksi r çarpı beş bölü x üzeri m'nin r'inci kuvveti altmışa eşitmiş. altmışı da altı çarpı beş çarpı on iki şeklinde yazayım. M'nin, R'nin ve M'nin bir doğal sayı olduğunu unutmayalım. Şimdi sağ taraftaki beşin kuvveti bir ise sol taraftaki beşin kuvvetinin de bir olması gerekiyor. beşin kuvvetinin bir olabilmesi için R'nin bir olması gerekir. R'yi bir bulduk. O zaman şimdi tekrar yeniden R gördüğümüz yere bir yazarak yazalım. N'in birlisi x üzeri n eksi bir çarpı beş birlisi x üzeri m eşittir beş çarpı on ikiymiş. Bu bir sabit terim olduğuna göre sabit terimde x'li hiçbir ifade olmayacak. Demek ki benim x'lerimi sadeleştirmem lazım. X'leri sadeleştirebilmem için x'lerin kuvvetinin eşit olması lazım. Demek ki n eksi bir m'ye eşitmiş. Sadeleştirdiğimiz zaman elimizde kalan n'nin birlisi n.
beş üzeri bir beş eşittir beş çarpı on ikiden beşleri sadeleştirirsek n değerimizi on iki olarak buluruz. Bu bulduğumuz değeri yukarıda yerine yazalım. on iki eksi bir eşittir m'den, m'yi de on bir olarak buluruz. Bize m artı n toplamı istenmiş bizden. M'miz on birdi, n'miz on iki idi. Toplamı yirmi üç olacaktır ve doğru cevap E seçeneğidir. on yedinci soru. Limit x bire giderken bir ifade verilmiş. Bu ifadenin limitinin değeri kaçtır diyor. Bize verilen ifadenin limiti x bire giderken demek ki bize verilen ifadede x gördüğümüz yere öncelikle bir bir yazalım. bir eksi karekök bir çarpı küp kök bir eksi iki bölü eksi birin karesi artı dokuz çarpı bir eksi sekiz eşittir. bir eksi karekök bir, bir eksi birden sıfır olacaktır. Küp kök bir, bir olduğu için bir eksi ikiden eksi bir olacaktır. Aşağısı da sıfır olacaktır paydamızda. sıfır bölü sıfır belirsizliğini elde ettik. Demek ki bize verilen ifadelerden çarpanlarını ayıraraktan bu belirsizlikten kurtulmamız gerekiyor. Öncelikle eksi x kare artı dokuz x eksi sekizi bir çarpanlarını ayıralım. Eksi x ile x'in çarpımıdır eksi x kare. Eksi sekizi de e, artı bir ve eksi sekiz şeklinde yazarsam çapraz çarptığım zaman ortadaki terimi verdiğini görüyorum. Çarpanlarını da yazarken karşılıklı yazıyorduk. Bu da eksi x artı bir ve x eksi sekiz olacaktır. Burada eksi x artı birde bir düzenleme yapayım. Eksi x artı biri ben bir eksi x şeklinde yazayım. Buradan da iki kare farkını kullanmak istiyorum. birin karesi eksi karekök x'in karesi şeklinde yazabilirim. İki kare farkının açılımından bu ifadeleri bir çıkartacağım. Bir de toplayarak yazabilirim. Şimdi çarpanlara ayırdığım bu ifadeyi limitte yerine yazayım. Limit x bire giderken bir eksi karekök x. Payda hiçbir değişiklik yapmamıştım. Karekök x eksi iki. Şimdi paydadaki ifade yerine çarpanlara ayrılmış haline yazayım. bir eksi karekök x bir artı karekök x çarpı x eksi sekiz eşittir. Şimdi bir eksi karekök x'te bir e, eksi karekök x'i sadeleştirdim. Şimdi limit değerine ulaşmam lazım. O zaman x gördüğüm yere artık bir yazabilirim. Küp kök bir eksi iki bir artı karekök bir çarpı bir eksi sekiz eşittir. Küp kök bir birdir. bir eksi iki. iki çarpı eksi yedi eşittir. Eksi bir bölü eksi on dört. Bu da bir bölü on dörttür. Ve doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. on sekizinci soru. Dik koordinat düzleminde bir f fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiştir. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı olan bir g fonksiyonunun tanımlı olduğu tüm noktalarda limiti vardır ve limit x üçe giderken gx eşittir on dört olarak hesaplanmıştır. F çarpı g fonksiyonu gerçel sayılar kümesinde sürekli olduğuna göre g üç değeri kaçtır? Bize verilenlerden limit x üçe giderken gx verilmiş. Bu üç noktasında gx'in limiti varsa o zaman bu gx fonksiyonunun hem sağdan hem de soldan limitleri birbirine üç noktasında eşittir. Sağdan limiti gx eşit olmalı. Limit x üçe soldan giderken gx'e, bu da neymiş? on dörtmüş. Aynı zamanda f çarpı g fonksiyonu da gerçel sayılar kümesinde sürekli olduğuna göre o zaman x eşittir üçte de sürekli olacaktır g çarpı f fonksiyonu. Limit x üçe giderken f çarpı g x eşit olmalı. Limit x üçe giderken sağdan giderken f çarpı gx'e, bu da eşittir. Limit x üçe soldan giderken f çarpı gx'e, bu da bu fonksiyonların f çarpı gx fonksiyonunun üç noktasındaki değerine eşit olmalı. Bu sürekliliğin tanımı gereğiydi. Şimdi bu eşitlikte bildiklerimizi yerine yerleştirelim. Fx'in üçe sağdan yaklaşırken hemen grafiğe bakalım. üçe sağdan yaklaşırken şu şekilde yaklaşırken fonksiyonumuz nereye gidiyormuş? dörde gidiyormuş. E, G üçün de zaten ben on dört olduğunu biliyorum. Eşittir. Fx'e soldan yaklaşıyorum. Bu sefer üçe soldan yaklaşıyorum. F'de bakıyorum yine dört.
E, G'nin x'in de e, on dört olduğunu biliyorum. Eşittir. Burada dikkat etmemiz gereken şey F üçe bakacağım. Çünkü bir fonksiyonun üç noktasında limiti varsa e, o noktada sürekli olmak zorunda değil. Bunu hatırlayalım. F üçe bakalım. üç noktasındaki değeri F'nin yediymiş. G üç bilmiyorum. Yazdım. Sadeleştirmeleri yapalım. iki olacaktır. dört çarpı iki sekiz. G üç de sekiz olarak bulunur ve doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. on dokuzuncu soru. A ve B gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde y eşittir x kare artı ax artı b parabolü x eksenine ve y eşittir x doğrusuna teğettir. Buna göre a çarpı b çarpımı kaçtır? Parabolümüzü yazalım. Parabolümüz y eşittir x kare artı ax artı b'ymiş. Bu parabol x eksenine teğetse o zaman y eşittir sıfır. Aynı zamanda da y eşittir x doğrusuna teğetmiş. Ben bu verilen ifadelerin ortak çözümünü yapayım. Yani x kare artı ax artı b eşittir sıfır olmalı ve x kare artı ax artı b eşittir x olmalı. E bu parabolle verilen e, doğruların birbirine teğet olduğuna göre ne olmalı? Delta eşittir sıfır olmalı her ikisinde de. O zaman delta eşittir sıfır ise b kare eksi dört A C'den a'nın karesi eksi dört b eşittir sıfırdan a'nın karesi eşittir dört b olarak buluruz. Aynı şekilde diğer denklemimi düzenleyeyim. X kare artı ax artı b'de x'i eşitliğin diğer tarafına atarsam eksi x olacaktır. X kare artı x ortak parantezine alırsam a eksi bir x artı b eşittir sıfır. Yine delta eşittir sıfır olduğuna göre b kare eksi dört A C formülünden a eksi birin karesi eksi dört çarpı b eşittir sıfır. A eksi birin karesi a'nın karesi eksi iki a artı bir eksi dört b gördüğüm yere a'nın karesi yazabilirim artık. Eşittir sıfır. A'nın kareleri birbirini götürecektir. Eksi iki a artı bir eşittir sıfır. Buradan iki a eşittir bir ve a eşittir bir bölü iki olarak buluruz. B'yi bulalım.
Şurada yerine yazalım ifadede. A'nın karesi bir bölü dört eşittir dört A'dan, pardon dört B'den B eşittir bir bölü on altı olacaktır. Bizden A çarpı B'yi istiyor. A bir bölü iki, B'si bir bölü on altı çarpımı bir bölü otuz iki olacak ve doğru cevap E seçeneği olacak. yirminci soru. A ve B gerçel sayılar olmak üzere fx eşittir ax küp artı bx kare artı x artı yedi biçiminde tanımlanan f fonksiyonu daima artandır. F eksi bir eşittir sıfır olduğuna göre b sayısının alabileceği farklı tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Öncelikle fx fonksiyonumuzu bir yazalım. Fx'imizi ax küp artı bx kare artı x artı yediymiş. Bize f eksi bir eşittir sıfır olarak verilmiş. X gördüğümüz yere eksi bir yazalım. F eksi bir değerini bulalım. X yerine eksi bir yazarsak a çarpı eksi birin küpü artı b çarpı eksi birin karesi artı eksi bir artı yedi. Bunun sonucu sıfırmış. İfademizi düzenlersek eksi a artı b a eksi bir artı yedi eşittir sıfır. Burada a'yı yalnız bırakırsak a eşittir b artı altı olarak buluruz. Bize verilen bir diğer bilgi de f fonksiyonunun daima artan olduğu. Bu fonksiyon artan bir fonksiyonsa bir kere öncelikle türevinin sıfırdan büyük olması lazım. Daima artanlık söz konusuysa deltasının sıfırdan küçük veya eşit olması gerekiyor. O zaman bu fonksiyonun bir türevini bularak yazalım. üç a x kare türevi artı iki b x artı birdir. Delta sıfırdan küçükse deltası b kare eksi dört a c formülünden iki b'nin karesi eksi dört çarpı üç a çarpı bir küçük eşittir sıfır olmalı. dört tane b'nin karesi eksi on iki a küçük eşittir sıfır. Eşitsizliğimizi dört ile sadeleştirirsek b'nin karesi eksi üç a küçük eşittir sıfır olacaktır. A gördüğümüz yere de yukarıda bulduğumuz b artı altıyı yazalım. B kare eksi üç tane b artı altı küçük eşittir sıfır. İfademizi düzenlediğimizde b kare eksi üç b eksi on sekizin sıfırdan küçük veya eşit olması gerekiyor. Şimdi b kare Eksi üç b eksi on sekizi bir çarpanlarına ayıralım. B karenin çarpanları b ve b. Eksi on sekizi eksi altıya üç olarak yazarsak, çapraz çarpıp toplarsak ortadaki sayıyı verdiğini göreceğiz. Yazarken de nasıl yazıyorduk? Karşılıklı yazıyorduk. Demek ki bu ifadenin çarpanları b eksi altıya b eksi artı üçmüş. İşaret tablosu oluşturmak için bu nokta, bu e, ifadeyi sıfırlayan değerleri bulalım. B eksi altı sıfırsa b eşittir altı. B artı üç eşittir sıfırsa b eşittir eksi üç. İşaret tablosu için gerekli değerlerimizi bulduk. Eksi üçe altıymış. Eşitlik söz konusu olduğu için içlerini tarıyorum. Dolduruyorum daha doğrusu. B'nin işareti artı olduğu için B karenin işareti artıyla başlıyorum. Artı, köke geldim işaret değiştirdim, köke geldim işaret değiştirdim. Delta'nın sıfırdan küçük veya eşit olduğu aralık bu aralık. Bu aralıktaki tam sayı değerlerinin toplamını istiyor. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş ve altıdır bu aralıktaki değerlerimiz. Üçler ve artı üçler, eksi üçler ters işaretli olanlar birbirini götürdü. Elimde kalan dört artı beş artı altıdan on beş elde ederim ve doğru cevap C seçeneği olacaktır.